Tüp bebek tedavisinde bir embriyo transferi aşamasına gelip gelmediğiniz önemlidir. Embriyo transferi aşamasına kadar geldiniz, vereceğiniz elinizde iyi embriyo var mı yok mu ya da yumurta mı büyütemediniz ya da sperm mi bulamadınız, bunlar önemli. Ya yumurta büyütememiştir, ilaçlara cevap verememiştir kadın veya yumurta büyümüştür, erkekte TESE yapıp sperm bulamamışsınızdır veya her ikisi de vardır, çok iyi embriyo elde edememişsinizdir, transfer edemezsiniz. Bir de yumurta ve sperm varlığında tedaviyi iptal edip embriyoları dondurduğumuz durumlar vardır. Bazen özellikle polikistik overli hanımlar aşırı cevap verir ve östrojenleri çok yükselir. Biz onların hiperstimülasyon dediğimiz karın içerisindeki sıvı toplanma risklerinden korumak için onların yumurtalarını dölledikten sonra toplar ve döller dondururuz. Daha sonra donmuş embriyo transferi yaparız. Aynı şekilde tedavisini yumurtaları ve spermi topladıktan, embriyoları elde ettikten sonra iptal ettiğimiz bir grupta karşımıza bazen tedavi sürecinde anormal kanama, rahim içerisinde anormal polip oluşumu veya sıvı birikimi ile karşılaşıyoruz. Bu gibi durumlarda da yine embriyolarını dondurup çiftlerin bir ay sonraki dondurulmuş embriyoları transferi hazırlamak üzere tekrar merkeze davet ediyoruz.